Silahıyla silahlanın. Bu söz yanlıştır. Hadis madis de değildir. Uydurma bir sözdür. Allahu Teala buyuruyor ki düşmanınızın silahının üstünde bir silahla silahlanın. Ne düşmanın silahı ya? Düşmanın silahı, bendeki silah onda da varsa o beni vurur. Bende öyle bir silah olmalı ki düşmanda olmamalı. Ne düşmanın silahı? Düşmanın silahıyla silahlanın sözü sahte bir sözdür. Maskara bir sözdür. Allah-u Teala öyle söylemiyor. Öyle bir kuvvet hazırlayın ki onlar sizden korksunlar, sizin kuvvetiniz onlarda bulunmasın diyor Hazreti Allah. Ayeti okuyorum. Kendimizden bir şey söylemek imkanına sahip değiliz. Peygamber bile kendi kafasından bir şey söylemeye sahibi selahiyet değildir. وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى. Habibim Ahmed-i Mahmud Muhammed Mustafa kendi kafasından, kendi hevasından, kendi havasından bir kelime söylemez. İn huve illa vahyun, vahiy ile konuşur, vahiy ile söyler, Allah'tan aldığını söyler buyuruyor. Peygamber böyle olunca hocalar, şeyhler kendi kafasından bir şey söylemeye imkanları var mıdır? Kendi kafasından, kendi havasından, kendi keyfinden, kendi efendim bildiklerini Kur'an'a mutabık olmadan, Kur'an'a uygun düşmeden, sünnete uygun düşmeden bir hoca nasıl ortaya atar? Okuduğum ayet-i kerimeye göre düşmanınızın silahından daha kuvvetli bir silah hazırlayın deniyor. Düşmanın silahıyla silahlanmak bu tamamen çürük bir söz. Hiçbir ciddiyeti yok. Bakınız mesela Güneydoğu'da, Doğu'da askerlerimiz çarpışıyor, çatışıyor. Bizde de savaş var. Adını savaş koymamışsınız ama bal gibi savaş. Karşınızda birileri var. PKK diyorsunuz, teröristler diyorsunuz, bölücüler diyorsunuz, tamam. Ve 10 yıldır bu savaş devam ediyor. Bakın korkunç bir şey. Şimdi duyuyoruz, işitiyoruz. Askerlik doğuda askerlik yapıp da Hasbelkader ölmeden, parçalanmadan tezkere alıp gelen askerler var. Dün değil evvelsi gün onlardan birisiyle beraberdim. Tezkere almış, gelmiş. Görevin neydi diye sordum. Muhabereydi hocam dedi. Telsizde çalışıyordum dedi. Ve vallahi anlattı. Çocuk halen bildiğimiz adreste. Diyor ki bizim elimizde diyor telsiz var. PKK elemanlarının da elinde telsiz var. Bizim telsizimiz diyor hocam dağın tepesine çıkmadan çalışmıyor. Ta tepeye çıkacaksın. Teknik açıdan bizimki çok geri. O PKK teröristinin diyor elindeki telsiz yerin dibindeki mağaranın içinde çalışıyor, bizimki ancak tepede çalışıyor diyor. Görüyor musunuz? Bugün savaşan teknolojidir. Savaşan insandır ama insanı da savaştıran elindeki teknik imkanlardır. Bu teknolojiyi yakalamadan vatanınızı koruyamazsınız. Bu teknolojiyi onların elinden alıp daha mükemmelini yapmadan namusunuzu koruyamazsınız Müslümanlar. Bunu bir hoca olarak söylüyorum. Namusumuzu korumak üzerimize farzdır. Vatanımızı korumak farzdır. Devletimizi, İslami manada devletimizi korumak farzdır. Ülkemizi, bölgemizi, beldemizi, ırzımızı, namusumuzu korumak farzdır. Bunu yerine getirmek için teknolojiyi almak da farz-ı ayındır. Dini hükmünü söylüyorum. Teknoloji, teknik silahlar, teknik imkanlar, teknik kudretler, teknik kuvvetler. Bunu almadan bir yere varamayız. Zengin olmadan, fazla üretim yapmadan bu imkana sahip olamayız. Bakınız bir iki misal vereceğim size. Elimde resmi rapor var. İkinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı sona ereli kaç sene oluyor? Bir kardeşimiz söylesin, kaç sene oluyor? Ses gelmedi. 50 sene oluyor. Yani çeyrek, yani yarım yüzyıl. 50 sene olmuş İkinci Dünya Savaşı sona ereli. 1945'te.
İkinci Dünya Savaşı'nda Alman ordularının çiğnediği bir memleket var. Alman orduları çiğnemiş geçmiş. Adı Belçika. Belçika. Ben gittim gördüm burayı. Epey de kaldım. Brüksel'e gittim, dolaştım, gezdim. Belçika. Bakın şimdi. 10 milyon nüfusu var. Belçika dediğiniz devletin nüfusu 10 milyon. İstanbul'un nüfusu ne kadar siz söyleyin? O da 10 milyon. Resmi 10 milyon, gayri resmi İstanbul 15 milyon. 15 milyon. 10 milyon nüfusu var Belçika'nın. Avrupa'da bir devlet. Toprağı, yani coğrafyası, haritası ne kadar diye sorsam, zannederim hepiniz bilirsiniz. Konya'mızdan küçük. Böyle bir devlet. İkinci Cihan Savaşı'nda Alman orduları çiğnemiş geçmiş. Ama bugün bakın şimdi. Bugün öyle bir teknolojiyi, üretimi, prodüksiyonu yakalamış ki şu anda Belçika'nın bir yıllık ihracatı 150 milyar dolar. Korkunç bir şey bu. Bir yıllık ihracatı 150 milyar dolarlık mal üretip dünyaya mal satıyor. Yine 150 milyar dolarlık da dışarıdan mal satın alıyor. Satıyor, satın alıyor. Toplam dış ticaret hacmi 300 milyar dolar. 10 milyonluk nüfus. Adamlar ne biçim çalışıyor görüyor musunuz? Ne biçim çalışıyor bu adamlar? Bizim nüfusumuz 60 milyon. 60 milyonluk bir milletiz. Ama yıllık dış ticaret hacmimiz ne kadar biliyor musunuz? 25 milyar dolar dış ticaret, 25 yani ihracat, 25 milyar dolar ithalat. Yani Belçika'nın 6'da 1'i kadar iş yapıyoruz. Nüfusumuzun 10'da 1'i kadar olan bir memleket bizden 6 kat daha çok. Nüfusumuzun 10'da 1'i kadar olan bir memleket bizden 6 kat daha çok iş yapıyor. Bizim neremiz Müslüman? Müslümanlar, soruyorum size, bizim neremiz insan?
10 milyon Belçika senelik 300 milyar dolarlık dış ticaret hacmine sahip, 60 milyonluk Türkiye 50 milyar lira dolarlık bir dış ticaret hacmine utanmak lazım. Yeryüzünde utanç tablosudur bu. O da 50 sene evvel yer ile bir edilmişti. Alman orduları çiğnemiş geçmişti. Cumhuriyet kurulalı görüyorsunuz 72 sene olmuş. 72 yıllık bir mazisi var Cumhuriyet'in. Daha 10 milyon nüfusluk Konya'dan küçük bir devletin altıda biri kadar haysiyetimiz yok bizim. Söyletmeyin bizi, konuşturmayın bizi. Aynı şekilde yine gidip görmek nasip oldu. Hollanda diye bir ülke var, Hollanda, devlet. Onun da nüfusu 15 milyon kadar. Bunun 500 bini yabancı, 14 milyon 500 bini de oranın yerlisi diyelim. 15 milyon nüfus var. Onun da toprağı vallahi Konya'dan küçük. Konya'dan küçük. Böyleyken bu kadar az bir arazide, bu kadar az bir